Selamlar herkese. Bugün kupa kasma serüvenimizin birinci bölümündeyiz. Bugün fazla fazla kupa kasmaya çalışacağız. Şu an hemenlik videoya başlamak istiyorum. Bir de like atıp abone olursanız seviniyorum. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu bölümün uzun bölümü de gelecek. Onu da size söylemek istiyorum. Ha bir de bana Brawl Stars sizinle oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa bunun altına, yani yorumuna yazabilirsiniz. Bilginize. Aa, kazandık bu turu. İstediğiniz bir oyun varsa PUBG dışında ben, yani bana yazabilirsiniz. Ben her oyunu oynarım. PUBG dışında. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Bu maçı yenmemiz biraz zor olacak. Tabii. Arkadaşlar yaptığım bug'ı sadece prolar yapabiliyor. Ananı. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Şu an çok kötü bir oynama dışında hiçbir şey yapamıyorum ben. Bakın. Bu bug'ı yapın. Çok rahat bir şekilde gol atıyorsunuz. Çok rahat. Bu bug'ı yapmak için yapmanız gerekenler: Dynamike'da zıplama yıldız gücü olması. Bu kadar. Bir de top olup duvar olması lazım. Bu kadar. Ultiyle daha rahat oluyor. Ama yapması da bir zahmet. Bir o kadar da zahmetli oluyor. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Duvarın üstünden atlayarak da kendinizi şey gibi hissedebilirsiniz. Manuel Neuer zıplıyor.
Onu atamasaydı Piper'ın şu şemsiyesi ona girseydi diyenler like atıp abone olsun. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Bir an kupa kaybedersem diye. Aslında gene kasarım ben. O kadar proyum da. Ha bir de benle vs atmak isteyenler varsa çıksın ya. Yorumlara yazsın. Ezelim onu da. Bir güzel. Kolay olmayın. Zorlayın beni. Zorlayacak adamlara ihtiyacım var benim. Beni zorlarsanız size Brawl Pass Plus alırım. Bu maç bizim değil, kaybettik net.
Who wants some TNT?
Kaçtım arkadaşlar. Just like the Larry and Larry. Fuck. O Gredy'yle devam etmeseydi bütün kupamı bitirirdi. Hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Gördünüz siz de. Görmedim diyenler like atsın. Her şeyde like, abone istiyoruz. Birazcık da yorum isteyelim. O da haklıyız. Yorumda da. Çok güzel. Real Madrid gol attı. Çok ama Fenerbahçe attı. Hadi hanım. Gol mü? Victory. O dislike. Ben bu tiki sevdim. Ama takımlanmış. Arkadaşlar bu arada neyse. Onu da bir sonraki videoda söyleyeceğim çünkü özel bir şey.
Burger King gol attı.
Who wants some TNT?
I am a very good. Böyle bir güzel golü kim atabilir? Ben atarım. Kaç kişi yok ettim. Bunlar daha yeni geliyor. Neyse, gol atsınlar artık. 5 kişi öldürdüysem ya da fazlasına abone olup like atıyorsunuz. Abone olup like atıyorsunuz. Atın lütfen atın, bak sizin için akşamımı ayırıyorum. Benimle birlikte kupa kasmak isteyenler yoruma yazsın adını. Bakacağım canlı yayında hepsi, tüm yorumlarınızı kontrol edeceğim. Aynı zamanda onunla birlikte Brawl Stars videosu açacağız. Ama canlı yayında değil, canlı yayından sonraki videoda. O yüzden hızlıca abone olabilir. O bir benim sayemde kill aldı. Benim sayemde de öldü. Jose Mourinho'ya yapmak istediğim tek şey bu. Daha ne yapayım ben?
This is most unfortunate.
Bir şey yok. Orada bana verseler şu üstten atlardım. Bir güzel de gol atardım. Nafile.
This is most unfortunate.
Siz adam öldürün. Hiç. Duvarı kırmışlar. Ya adam öldürün. Gördünüz arkadaşlar nasıl da proyum ya. Adam beni ultiyi savuşturdum. Ne kadar proyum gördünüz mü? Pro Okan. Okan. Osimhen'i alınca pro oluyor. Arkadaşlar bu sayı normal değil ya. Yani o bu şu ama 11'e 2 zor. Siz hangi takımlısınız bu arada? Yorumlara yazsanız iyi olur. Çünkü ben Galatasaraylıyım. Hem de çok koyu. Yani ben Fenerlileri nefret ederim. Ama abonelerimde Fenerlileri az isterim. Fazla sevmem. Ama onları da seviyorum. Ya onlar da abonem diye seviyorum. Ha bir de onlar seviyorum. Bana abone olanlar için hala çok teşekkür ederim. Yakın zamanda zaten okuldan mesleğim diye annem öyle söyledi. Anneniz için katıldım ben bunu. Keşke annem de yanımızda olsa. Dışarıda olmasın hiç istemiyorum. Allah belanı ver. B L L B X vallahi çok şey. Öldürmezsek sıkıntı. Öldürürsek mutluyuz. Hiçbir şey yapamadım bu maç. Kostüm değiştirme vakti arkadaşlar. Romantik Mike almazsak olmaz. En güzel kostümlerden biridir. Ama gelmiş geçmiş en iyi Noel Baba Mike. Evet. Noel Baba. Yani bence aranızda sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Varsa da ben Ya. Gelsene gelsin. Neyle karşılaşacağını bilsin ama. Öldürdüm. Öldüreceğiz oğlum sizi. Ya vur. Vur. Sasha. Aa, Sasha. Adamın adı Sasha. Boe mi? Nasıl bir oynayış bu abi, anlamıyorum ki. Kimse benim oynamamı bilmiyor. Herkes kötü diyor bana. Aldım. Ne yapıyorsunuz? Çok güzel bir gol 11 kişi öldürdüm arkadaşlar. 11. Var mı lan? Diss atacaksınız atın. Ben daha iyiyim. Benden iyi bir Mike oyuncusu çıkmaz. Abonelerim dışında tabii ki de var. Tony X. M O X. Çok kolay bir golle arkadaşlar.
I've got a short fuse.
Bull. Arkadaşlar Bull ne kadar güzel bir oyuncu değil mi ya?
Who wants some TNT?
Ya. Dondurma derken şu dondurma yıldız gücüsü vardı ya. Dondurma. Arkadaşlar aksesuarım boşa ne kadar güzel değil mi arkadaşlar?
I've got a short fuse.
Bir şey yapamadım. Ama yapan biri biliyorum. Bizim takımdaki Mortis harika oynadı. Mamma mia. Nice. Ya sizde var mı o kadar iyi biri? Benimle kupa kasmak isteyen var mıysa hala söylüyorum. Yorumlara bekliyorum artık. O kadar bekliyorum ki. Canım sıktı. %50 arttı bu arada. Ulti. Bak. %50 arttı. Nedeni bu hiper. Ulti baktım.
Çok kolay goller.
Who wants some TNT? There's the singing.
Ya gitti bana patlattı. Ne kadar güzel arkadaşlar.
Dynamite!
Mükemmel bir maçtı. Arkadaşlar, şu an Sevgi Seyfullah Genç benimle birlikte. Kendisi şu an burada. Niye davet ettiğini bekliyoruz. Yakın zamanda bence arayacak. Onunla birlikte oynayacağız.
Brawn and beauty.
Bir arkadaşımızı birlikte bir oynayacağız.
Oh, too bad. Birdie, birdie, birdie.
Arkadaşımızdan savaş topu oynamak istedim. Söyledim. Savaş topu açsın. Heh, tamam. Ben ona akrobatik hareketler neymiş şimdi gösteririm. Evet, arıyor kendisi şu an. Seyfullah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz yayınımıza. Yayındayız şu an kendimiz. Seyfullah Bey. Yok. Videodayım. Öyle beyefendi, ben geçen günlerde sizin attığınız şu şey videosu vardı ya, Dynamite'la. Duvar arkası. Onu ultiyle mükemmel bir şekilde yaptım. Şöyle İstanbul beyefendisi gibi konuşun. Rico'nun hatası var. Tamam. İyi, iyi. Rico hata yaptı. Tamam. Arkadaşlar, kazanmamız lazım bu maçı. Kazanmak için abone olup like atın. Hani diyorlar ya beyefendi.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Oldu, yaptım. Oldu. Ya bir Allah.
Ne oldu lan? Mal kesildi.
Bitti maç.